VİGO'da büyük şok. Kanalınıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de büyük şok dediğimiz Vigo'nun büyük şok yaşattığı, yani kurye arkadaşlara, çalışanlarına büyük şok yaşattığı bir konuyu ele alacağım. Şu an zaten piyasada baya baya dolanıyor bu içerikler. Vigo'nun çalışanları olsun, kurye arkadaşları olsun, kurye dernekleri olsun, işte yani baya baya bir kişi el ele vermiş bir şekilde Vigo'nun verdiği kararı şu an, yani eylem, artık eylem diyebilirim, İstanbul Kocaeli olmak üzere baya baya kontak kapattılar arkadaşlar. Yani Vigo'nun çok büyük bir şekilde, yani bu günümüze kadar zaten getirim bir firması Vigo, günümüze kadar en büyük övündükleri konu saatlik ücret. Yani biz sabit ücret veriyoruz. Yani bu da ne kadar tekabül ediyordu? Yanlış hatırlamıyorsam 85 bin lira, 85 TL saatlik ücret, 50 TL'de paket başına arkadaşlar alıyordu. Çünkü paket sayıları yani sınırlıydı açıkçası Vigo'da çalışan arkadaşlar için. Yani 100 bin lira gibi kazanç elde edeceğine dair kampanyalar yaptılar, reklamlar yaptılar. Bir sürü kişiyi topladılar, çalışan topladılar açıkçası. Baya baya piyasada büyümeye başlamıştı Vigo. Tek övündükleri dediğim gibi sabit ücret veren tek firma diye övünüyorlardı. Ki sabit ücret veren firmalardan birisi de biliyorsunuz ki Paket Taksi. Ne oldu da buraya gelindi? Yani bayram arifesi üzerinde kalkıp bir gecede hiç kimsenin haberi olmadan, hiç kimsenin bir bilgisi olmadan esnaf çalışan kuryeler direkt kalktı. Dediler ki biz sabit ücreti kaldırıyoruz. Saatlik 75 lira, paket başına 75 lira gibi bir uygulamaya dönüyoruz. Esnaf kurye sistemi, yani Trendyol, işte Yemek Sepeti tarzı esnaf paket başına ücret alacaksınız diye arkadaşlara zorunluluk getirdiler. Tabii arkadaşlar da bunu kabul etmediklerini söylediler. Çünkü sabit ücret aldıkları için, dediğim gibi paket sayıları da az olduğu için, yani şimdi büyük firmalarla kıyasladığınızda bir Trendyol gibi piyasada çok yaygın olmadıkları için ister istemez arkadaşlar da karşı çıktılar, eylem yapmaya başladılar. Ki en büyük eylemlerinden birisi de, yani eylemlerinin en büyük sebeplerinden birisi de şu arkadaşlar. Biz ölmek istemiyoruz. Paket başı ölüm demek. Haklılar mı? Evet, haklılar. Çünkü paket başı cidden haklı. Yani ölüm demek. Çünkü şöyle söyleyeyim, bunun örneklerini yaşıyoruz. Özellikle Ramazan ayında bunu çok deneyimledim. Paket kovalamak dedikleri bir tabir var. Abi paket bulamıyorum. Paket bulmam lazım. Çünkü paket atmadıkça para kazanamıyorlar. Adam iftarını açmıyor.
Cebine bir bisküvit alıyor, suyunu alıyor. Sadece iftarda iş yapabiliyorum diye. Yani insanları artık öyle bir köleleştirme sistemine soktular ki yani paket başı sistem, paket başı sistem. Yani çalışmazsan paran yok, çalışmazsan hiçbir şekilde bir şey yapamıyorsun. Haklı olarak da Vigo'nun sabit olarak çalışan kuryeleri böyle bir eyleme kalkıştılar. Dernekler de arkalarında duruyorlar. Bir şekilde dediğim gibi Vigo'nun kurye grubu olsun, diğer firmalardaki arkadaşlar olsun baya baya destek oldular bu konuya. Kuryeler birbirlerine bir şekilde destekliyor arkadaşlar. Bu şekilde firmalar yaptırımlar yapmaya çalıştığı sürece de benim herhalde bu işin sonu farklı yerlere gidecek gibi düşünüyorum artık. Yani kendi düşüncem, çünkü ciddi ciddi habire bir kuryelerde bir eylem süreci başladı. Kuryeler çalışma sistemlerinden memnun değil. Kuryeleri köle olarak görüyorlar. Patronlar daha çok kazansın diye kuryeler daha çok zaman harcasın. Yani bir saçma bir duruma sokmaya başladılar artık. Bu da hoşnut değil tabii ki. Patronlar daha fazla para kazanacak diye çok kişi ölmeye başladı arkadaşlar. Paket başında çok kişi ölmeye başladı. 19-28 yaş arası, hatta 29 yaş arası ciddi ölümler olmaya başladı. Paket kovalayacağım, biraz daha fazla para kazanacağım. Saatte 4 paket değil de 6 paket atacağım. Daha fazla cebime para girecek mantalitesiyle çoğu kişi kaza yapmaya başladı. Esnaf oldukları için, esnaf kurye oldukları için şirketler hiçbir şeyi ister istemez, yani işçi sınıfında olmadığı için şirketin umurunda değilsen esnafsın. Taşeronsun, taşıyorsun. Ölürsen de hadi bay bay kardeşim. Şirkete hiçbir şey olmuyor. Yani mantık bu. Evet, bugün de bunu ele aldım. İnşallah böyle videolar yapmak istemiyorum açıkçası. Yani kurye arkadaşlarımızı tabii ki destekliyoruz ama yani firmalar bu şekilde kuryelere yaptırım yapamaz. Yaparsa da arkadaşlar bir şekilde ayaklanıyorlar. Ki ayaklanmaları neyi değiştirecek onu da söyleyeyim. <laughs> Çoğu firmalarda da geçenlerde gördük. Eylem yapan arkadaşlar tespit edildi. Bir sene sonra hepsine bay bay. Bir sene sonra çıkarttılar ya da 6 ay sonra bir sebep bulup çıkarttılar ama bir sebep bulup çıkardılar, ekmeğinden ettiler insanları. Niye? Haklarını aradıkları için. Arkadan gelenler olduğu için. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah sonucu güzel olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın. Kafanıza takılan bir şey varsa sorun ki ben de video üreteyim size. Görüşmek üzere. Bay bay.